Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Enbiya Suresi 43. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Em yoksa lehum onlar için var mı? Elihetun onlar için ilah var mıdır? Ya da onların ilahları var mıdır? Temne'uhum onları engelleyen min dunina yani bizim yerimize onları bizden başka ya da burayı bizden onları engelleyen yani onları koruyan anlamında ilahları var mı? Le yestati'une onlar güç yetiremezler. Yestati'une bir şeye güç yetirmek anlamında. Le yestati'une olunca güç yetiremezler. Nasra yardım etmeye enfusihim kendi nefislerine, kendi kendilerine bile yardım etmeye güç yetiremezler. Ve lehum ve onlar minne bizden yushabun yani onlar bizden korunamazlar şeklinde. Evet, bu yushabun ifadesi onlar bizden ne de onlar bizden korunabilirler. O have they aliha günlük İngilizce'de bu have they yerine do they have ya da have they got şeklinde kullanılır. Yani have'in tek başına soru sorma anlamı yok. Do they have aliha gods? Onların ilahları mı var? Who can guard them? Koruyan from us. Yani kendilerini bizden koruyan ilahlarım vardır. Bizden engelleyen. They have no power to help themselves. Onların kendilerine güç yetirecek kimseleri yoktur. No, ne de can they be protected? Onlar korunabilir from us. Ne de onlar bizden korunabilirler. From our torment. Yani bizim azabımızdan korunabilirler. Bel hayır. Metta'ne, metta'ne faydalandırdık, metalandırdık. Heulâi onları ve ebeehum ve onları, onların atalarını hatta e kadar teale uzayıncaya kadar aleyhimul umur. Onlara ömür uzayıncaya kadar biz Onları ve atalarını metalandırdık. Dünya hayatının nimetlerini onlara verdik. Efele yaravne, onlar görmüyorlar mı? Enne, bu enne bizim dığımızı anlamında. Enne ne'til erda, yere gelip tengusuhe, onu azalttığımızı görmüyorlar. Min etrafihe, etrafından yeri, sınırlarından onu eksilttiğimizi görmüyorlar mı? Mümin sorusu F öyleyse hum onlar mı? El galibun, yani galip gelecek kimseler onlar mıdır? Nay, hayır. We gave the luxuries biz of this life, bu hayatın lüksünü to these men, yani bu insanlara and their fathers, onların atalarına verdik. Yani bu hayatın lüksünü onlara verdik. Bu hayatın güzelliklerini onlara verdik. Until the period, zaman gelinceye kadar grew long for them, bu zaman onlara uzun gelinceye kadar, yani ömür onlara uzun gelinceye kadar. See, buradaki see they not yerine do they not, yani görmüyorlar mı? That we gradually, gradually aşama aşama, kademe kademe, reduce the land, yani yeri eksilttiğimizi, azalttığımızı in their control, yani kendi ellerinde olan yeri eksilttiğimizi, azalttığımızı from its outlying borders, onun dış sınırlarından onu eksilttiğimizi, etrafından eksilttiğimizi onlar görmüyorlar. Is it then, yoksa öyleyse they who will overcome, bu üstün gelecek olan onlar mıdır diye buyuruyor. Ve İngilizcesi bu şekilde çevrilmiş. Kul de ki inneme, ancak ben unziru. Unziru uyarmak anlamında. Unzirukum, sizi uyarıyorum. Bil vahiy. Ben sizi ancak bir vahiyle uyarıyorum. Ve la yesme'u summu, ancak duymazlar. Sağır, summu duae, o daveti, çağırmayı duymaz. İze me yunzarun, uyarıldıkları zaman, uyarıldıkları şeye, çağrıya onlar kulak veremezler. Bunu işitemezler. Say, O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, I warn you only, ben sizi uyarıyorum, by the revelation from Allah. Ben ancak sizi Allah'ın vahyiyle uyarıyorum. And not by the opinion of the religious scholars. Yani bu din alimlerinin, din bilginlerinin fikirleriyle değil. And others veyahut diğerlerinin.
But the deaf, ancak sağır olan, who follow the religious scholars. Yani bu din alimlerini, and others blindly, diğerlerini kör bir şekilde, körü körüne takip edenler. Burada bakınız din alimlerinden kasıt onlarla Allah'ın emri, peygamberin hadisleri, sözleri dahilinde bir birliktelik olabilir. Onların Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine uygun dedikleri şeyler tabii ki yapılabilir. Ancak bazen bakıyorsunuz insanlar kendisine bir şeyh ilan etmiş, bir alim seçmişler ama kendilerine hiçbir sorumlulukları yok. Bütün işlerini alimler yapıyor. O onlar yerine şefaatçi olacak falan gibi böyle inanışlar söz konusu. Bu doğru değildir. Kur'an-ı Kerim her bir mümine öğrenilmesi noktasında, yaşanılması noktasında, aktarılması noktasında farzdır. Müminler bunu yapmak zorundadır. İşin kolaycılığına kaçıp bir adama bütün sorumlulukları verip işte sen bizim hocamızsın, bizim adımıza dini öğren, bizim adımıza sen karar ver gibi bir kolaycılık doğru değil. Bunu kullanan kimseler de olabilir. Burada hocalar çok masum olabilir, cemaat sıkıntılı olabilir. İkisi beraber sıkıntılı olabilir. Ama doğru olan şey şudur. Din alimi konuşacaksa Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle konuşmalı. Eğer kafasından din uyduracaksa zaten onun uydurduğu dine tabi olunulmaz. Müslümanların da bu noktada uyanık olması lazım. Kitaplarını, kitabımızı öğrenmemiz lazım. Rabbim inşallah bizleri öğrenen kimselerden eder. Will not hear the call, yani onlar çağrıyı duymazlar. Even when they are warned, yani kendileri uyarıldıklarında bile, çağrıldıklarında bile bu çağrıyı duymazlar. One should follow only the Quran and the Sunnah. Burada da İngilizce kısmıyla diyor bir kimse ancak Kur'an'ı ve sünneti takip etmelidir. Legal ways, yani yasal helal yolları, orders, emirleri, acts of worship, aynı zamanda dua etme şekillerini, and the statements of Prophet Muhammed, aynı zamanda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini, as the companions of the Prophet, yani onun arkadaşları, sahabe efendilerimiz kastediyor. Companion arkadaş demektir. Of the Prophet sallallahu aleyhi ve sellem did. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarının yapmakta olduğu gibi, geçmişte onların yaptığı gibi bir Müslüman Kur'an'ı ve sünneti takip etmelidir. Bunun dışında var olan din adına konuşulan ne kadar şey varsa da bunlar uydurmadır. Uydurma olan şeyler de din değildir. O yüzden yani bugün birçok insan kendisini bir dini grubun içerisinde görüyor olabilir. Tabii onların içerisinde doğru olanlar vardır. Doğru olanlar da Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz'in sünnetine uygun olanlardır. Bunun haricinde kişi geçmiş, kendisinden bir ibadet türü uydurmuş, kendisinden bir söz söylemiş. Kur'an söylemiyor, peygamber söylemiyor ama hoca söylüyor. Böyle bir usul doğru bir usul değildir. Bazen de şöyle şeyler oluyor. Evet, hoca Peygamber Efendimiz'in sözünü söylüyor bir yerde. Onun müridi, peşinde takılan kimse onun sözünü söylüyor. Halbuki o bir hadistir. Diyor hocamız böyle buyuruyor diye anlatıyor. Halbuki hocası bir hadis söylemiş kendisine. İşte bu noktada da bunlara da dikkat etmek lazım. Yani peygamberin söylemiş olduğu sözü bir başkasına kasıtlı olarak işte bu hocamızın sözü şeklinde söylemek de doğru değil. Ve in le bir vurgu, bir tekit ifadesi, in sase şart messethum onlara nefhatun, bu nefha bir nefes gibi diyebiliriz. Nefhatun min azab rabbike, Rabbinin azabından onlara bir şey dokunsa le yekulunne, yekulunne normalde yekulu ancak l'den dolayı le yekulunne, onlar diyeceklerdir. Ya veylene, yazıklar olsun bize, inne şüphesiz biz, kunne şüphesiz biz zalimin, zalim kimselermişiz diyecekler. If a breath, bir nefes, minor calamity, yani en küçük bir felaket dokunsa, of the torment of your Lord, yani Rabbinin azabından onlara en küçük azap, en küçük bir nefes, touches, touch dokunmak demek, them, onlara dokunsa, they will surely cry, onlar bu şekilde cry anlamsal olarak ağlamak demek ama burada bağırarak söylemek. Woe unto us, yani bize yazıklar olsun diyecekler. Indeed we have been zalimun, biz zalim kimseleriz. Polytheist, birden çok Tanrı'ya inanan kimseler. And wrongdoers, wrongdoer da yanlış yapan. Tabi çevirdiğimizde zalim diye de çevirmek mümkün. O kimseleriz diyecekler. Burada Rabbimizin azabından ziyade bazen insan kazara vücudunda bir yara açabilir. O yaralar bile ne kadar şiddetli, ne kadar acıtıcı. Bunları düşündüğümüzde bir de azap boyutuyla düşündüğümüz hakikaten ne kadar çaresiz olduğumuzu da görüp Allah korusun inkardan, yani inkar etmek gerçekten çok büyük bir zulüm, şirk koşmak çok büyük bir zulüm. Bunlardan Rabbim bizleri korusun. İnşallah Rabbimizin azabına bir nefes dahi olsa maruz kalmayız. Rabbim azabından bizi korusun. Evet ve neda'ul, biz koyarız el mevazine, biz teraziyi el kısta, yani adalet terazisini koyarız ya da teraziyi adaletle koymak gibi de olabilir. Burada daha çok adalet terazisini koyarız. Li için yevmil kıyameti, kıyamet günü için. Burası li'den dolayı yevmi oluyor. Li yevmi. Biliyoruz bu harfi car dediğimiz bi, li, fi, ile, ale, min gibi ifadeler. Daha devam var bunun. Mesela an var. Bazen hatta var. Bu şekilde bir ismin önüne geldiği vakit ardındaki ismi iyili yapan kelimeler bunlar. Li yevmil kıyameti. Kıyamet günü biz adalet terazisini koyarız. Fele ve artık bunu o şekilde diyebiliriz ya da sonra le tuzlemu. Bakınız tuzlemu zulm edilmez, haksızlık edilmez, edilgen bir ifadedir. Tezlimu olursa zulm eder, tuzlemu zulüm edilir demek. Fele tuzlemu ona zulmedilmez. Nefsun şeye, herhangi bir nefse hiçbir şekilde zulüm edilmez. Ve inkâne ise miskale habbetin, yani bir tohum ağırlığında bile olsa, min hardalin, bir hardalın tohumu ağırlığında bile olsa, bu hardalın tohumu da gerçekten çok çok hafif bir şeydir. Eteyne bihe, onunla geliriz, onu getiririz. Ve kefe bine, ve biz hasibin, hesap görücü olarak biz yeteriz. And we shall set up, biz kuracağız. Balances of justice, yani adaletin terazilerini kuracağız. On the day of resurrection, yeniden dirilme gününde, kıyamet gününde adaletin terazilerini koyacağız. Then sonra none will be dealt with unjustly. Hiç kimseye Adaletsiz bir şekilde muamele yapılmayacaktır. Bu deal with bir şeyle başa çıkmak, uğraşmak anlamında muamele etmek diyebiliriz. İlgilenmek, tabi burada ilgilenilmek şeklinde çevrilmek mümkün. In anything, herhangi bir şeyde herhangi bir kimseye adaletsiz muamele yapılmayacak. And if there be the weight, ve diyor olsa of a mustard seed, yani bir hardalın ağırlığında bile olsa, we will bring it, biz onu getireceğiz. And sufficient, yeterlidir. Are we, biz yeterliyiz. To take account, biz hesap almak konusunda yeterliyiz diye buyuruyor Rabbimiz. Bu noktada insanlarla olan ilişkilerimizde, sözlerimizde, onlar hakkında söylediğimiz sözlerde de ölçülü olmamız lazım. Ve bu gerçekten bir hardal tanesi kadar olsa, bir zerre kadar da olsa bizim karşımıza çıkacak. O insanın helalliğini almadan, ki bu konuda maalesef bazen ağzımızdan çıkan sözleri kulağımız duymayabiliyor. İnsanların hakkında konuşurken ölçülü, özenli olmaya dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda onlara karşı yaptığımız ameller noktasında da bir haksızlık yapmamalıyız. Çünkü yaptığımız her ne olursa olsun bizim karşımıza çıkacaktır. Bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Rabbim bu noktada bugüne kadar yapmış olduğumuz hataları affetsin ve o insanlara da eğer adaletsiz davranmışsak, gerek sözde gerek davranışta onlarla da helalleşmeyi bizlere nasip etsin. Yoksa bu gerçekten zor bir durum olabilir. Velakat hemle hemgat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Eteyne. Eteyne verdik Musa'ya ve Harun'a. Musa'ya ve Harun'a el Furkan'a. Furkan'ı verdik ve diyaen bir ışık verdik. Bir parlayan bir ışık ve zikran bir öğüt lil müttakin. Aynı zamanda da müttakiler için. Bu müttakilerin kim olduğunu da Rabbimiz Bakara suresinin 2. ayetinden itibaren onları anlatır. Onların özelliği ellezine yu'minune bil gaybi, gaybe iman eden kimseler, vellezine gaybe iman edenler ve yukimune salate ve namaz kılan kimseler ve mimme razaknahum yunfikun ve kendilerini rızıklandırdığımız şeyden infak eden, harcayan kimselerdir diye buyuruyor Rabbimiz. Ve devamında da vellezine yu'minune bima unzile ileyke, size indirilen şeye, yani sana indirilen şeye iman edenler ve bima unzile Vellezine yu'mine bima unzile ileyke ve ma unzile min gablik ve senden önce indirilen şeye ve hum bil ahiretuhum onlar ahiretlerine yuqinun, ahiretlerine de katı bir şekilde iman eden kimselerdir. Ve o kimselerin ulaike ala huden min rabbihim, o kimseler Rablerinden hidayet üzerindedirler ve ulaike humul muflihun ve onlar kurtuluşa eren, başarıya ulaşan kimselerdir diye buyuruyor. Ve peygamberlerin gönderildiği kitaba gereğince sarılan kimseler müttaki kimseler. Burada Hz. Musa ve Hz. Harun Efendimiz'e gönderilen kitaptan bahsediyor. And indeed we granted to Musa, Musa'ya, Moses and Harun ve Harun'a, Aaron, the criterion. Criterion, hakla batılı ayıran şeklinde ölçüt diyebiliriz. Of right and wrong. Yani doğru ve yanlışın ölçütünü verdik. Yani shining light ve parlayan bir ışık verdik. Torah, yani bu Tevrat kitabı. And a reminder for el müttakin ve müttakiler için de bir öğüt, bir hatırlatıcı verdik. Yani insan Kur'an'ı okuduğunda tek başına eğer inanan bir kimse değilse, ibadetlerini, namaz, zekat gibi ibadetlerini yerine getirmiyorsa bu noktada onun sıkıntıları olabilir. Rabbim bizleri hem okuduğumuz kitapları anlamaya gayret gösteren hem de Rabbimize karşı ibadetlerimiz noktasında tutarlı, dirayetli olabilmeyi bizlere nasip etsin. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.